Heyulayu kebir.
Canavaru mücessem, mesafe hak getire. Haydi Allah rast getire.
Televizyon ekranlarının en başarılı dönem dizisi olan Mehmet Fetihler Sultanı son bölümde İstanbul Kuşatması'nın kaderini derinden etkileyen Ceneviz yardım gemilerinin Osmanlı donanmasını yararak şehre yardım getirmesi olayını izledik. Bu olaydan sonra İstanbul Kuşatması'nda bizleri neler bekliyor bu videomuzda kısaca bakalım. Öncelikle ifade edelim ki, Büyük İstanbul Kuşatması altı Nisan ile yirmi dokuz Mayıs arasında tam elli üç gün boyunca sürmüştür. Ceneviz yardım gemilerinin Osmanlı donanmasını geçerek Haliç'e girmeleri ise yirmi Nisan günü gerçekleşmiştir. Osmanlı ordusunda manevi çöküntüye neden olan bu olaydan sonra Sultan Mehmet Han, Baltaoğlu Süleyman Bey'i görevinden alarak yerine Hamza Paşa'yı getirmiş ve surlar ile limandaki gemilere karşı yoğun topçu ateşi başlatılmıştır. Osmanlı ordusunun manevi gücünü tekrar yükselten gemilerin karadan sürüklenerek Haliç'e indirilmesi olayı ise yirmi bir ila yirmi iki Nisan'da gerçekleşmiştir. yedi Mayıs günü sabah namazından hemen sonra büyük bir genel hücum başlamıştır. Saldırının yoğunlaştığı nokta Edirne Kapı, Topkapı ve Mevlana Kapı bölümüydü. otuz bin kişiyle düzenlenen bu saldırı sabah yediye kadar sürmüş ve fakat büyük uğraşa rağmen nihai sonuç alınamamıştır. on iki Mayıs günü de Osmanlı ordusu Tekfur Sarayı cihetine yeni bir hücum başlatmış ve hatta bazı Türk sipahileri atlarıyla şehre girmeyi başarmıştı. Ancak arkadan yeterli destek gelemediği için bu birlikler geri çekilmek zorunda kalmıştır. Tüm bu saldırılar boyunca ağır bombardıman hız kesmeksizin sürmüş ve ağır topçu bombardımanı özellikle Topkapı yönünde çok büyük bir gediğin açılmasını sağlamıştır. Zaten yirmi dokuz Mayıs günü şafak geçmeden başlanan son büyük hücum da bu cihetten gerçekleşmiştir. Bu büyük hücum sırasında Hamza Bey deniz tarafındaki surların karşısından burçları döverken, Zağanos Paşa, Karaca Bey, İshak Paşa ve Mahmut Paşa da farklı noktalardan saldıran Osmanlı birliklerine komutanlık etmiştir. Çandarlı Halil ve Saruca Paşalar ise Sultan Mehmet Han'ın yanında merkezde bulunuyorlardı. Saldırıya geçen Osmanlı ordusunun en önünde azap ve başıbozuklar yer alırken, onları piyade ve Anadolu askeri izlemiş, bunların da ardından bizzat Sultan Mehmet Han'ın yönlendirdiği Yeniçeriler esas darbeyi vurmuştur. Son olarak belirtelim ki, İstanbul'un fetih tarihi, bu büyük olayın resmi belgeleri niteliğinde olan fetihnamelerde açık olarak belirtildiği üzere, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç günüdür. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.